Merhaba değerli takipçiler, ben gazeteci Bilal Özcan'ın yardımcısı Tuğçe Turap. Bugün sizlerle yine rutin bir şekilde yaptığımız gibi Hande Erçel ve Kerem Bürsin'i konuşmak üzere buradayım. Tabii ki bugün Hande Erçel ve Kerem Bürsin dışında Sen Çal Kapımı dizisini de yorumlamak istiyorum. Ee, videomu izlerken lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugün dışarıda rüzgar şiddetini arttırdı. E, havalar soğudu. Bu nedenle umarım içinizi ısıtacak bir video çekmiş olurum. Dün çektiğim videoda değerli takipçiler size dedim ki Hande Erçel bir gizlilik anlaşması yaptı. Bu anlaşma yeni aldığı on milyon T L'lik evinin dekorasyonuyla alakalı olan bir şeydi ve bir mimarlık şirketiyle anlaşmıştı ve o mimarlık şirketine şu şartları sunmuştu. Evimle alakalı hiçbir detayı paylaşmayacaksınız ve bu anlaşmaya uyacaksınız. Aksi takdirde size tazminat davası açarım. Yani mimarlık şirketi Hande Erçel'in eviyle alakalı hiçbir detayı paylaşamayacak. Bence fikrimi söylemiştim, doğru olanı yaptığını söylemiştim. Çünkü orada evin konumuna kadar her şeyi öğrenebiliyorsunuz ve Hande Erçel bunun hem önüne geçmiş hem de e, kendisini e, gizliye alarak bir nevi e, doğru olanı yapmış. Hem magazin gündemine, çünkü eğer o şirket paylaşırsa düşecekti, hem de evinin içinde ne var ne yok, evi nerede herkes öğrenmiş olacaktı ve tedbirini önceden alarak bence doğru hamleyi yapmış. Benim e, en sonki YouTube kanalımın altına şöyle bir yorum gelmiş. İlk başta mantıklı gibi gelse de size e, neden mantıklı olmadığının altını çizeceğim. İyi de eniştesi yani Gamze Erçel'in eşi Caner Yıldırım iç mimar, kesin ona yaptırmıştır. Neden başka bir firma ile çalışsın ki? O büyük camlı ev bence kiralık eviydi. Yeni evi başka bir fotoda aynı aynanın önünde holde çekilmiş diye. E, olabilir. E, bunda ben de kararsız kalmıştım aynı sizin gibi. Ama yeni aldığı evde camlardan oluşuyormuş değerli takipçiler. O nedenle ben de sizin gibi kafam karıştı açıkçası. E, o evde bayağı bir camlı bir evmiş. Zaten Gamze Erçel'le Caner Yıldırım'ın evi de camlı biliyorsunuz. Her tarafı camla kaplı. Belki de e, ablasına yakın bir taraflarda mı aldı diye de düşünmedim değil. Ama şunu söyleyebilirim. on milyon T L'ye alınmış ve bir mimarlık şirketiyle çalışmış. Ben e, Hande'nin eniştesiyle çalıştığını düşünmüyorum. Eniştesiyle çalışsa ona gizlilik anlaşması yapacağını sanmıyorum. Bir şirkete yaptırmış. Yani Caner, Caner'e yaptıracağını sanmıyorum. Yani ben e, o kişinin Caner olduğunu düşünmüyorum ki Caner'in de zaten şu sıralar yoğun olduğunu düşünüyorum. Belki de e, Hande bir anlamda yardım etmiştir ama tamamen belki de edebilecek bir boşluğu da yoktur. Ben nedense eniştesiyle çalıştığını düşünmüyorum, yani o kanaatteyim. Ama bununla ilgili kesin net bir şey geldiği zaman da sizlerle paylaşacağım. Yani eniştesine ben e, gizlilik anlaşması imzalattığını düşünmüyorum ya da eniştesinin şirketine, her neyse. E, ben başka bir firma ile çalıştığını düşünüyorum. Gerçi şöyle bir şey var, yani eniştesiyle çalıştığı zaman da ona da anlaşma e, usul gereği imzalatabilir ama e, içimden gelen ses eniştesiyle çalışmadığı yönünde. Yani o kanaatteyim ben.
Ve gelelim şimdi Sen Çal Kapımı dizisinin fragmanına. Fragmanı izlemeyen var mı? Biliyorsunuz on dört, on dört Şubat fragman çıktı ve yaklaşık üç buçuk milyona yakın, üç nokta üç şu an milyon kişi izlemiş. Gerçekten şahane rakamlar. E, zaten bence e, Sen Çal Kapımı'nın reytinglerindeki e, oynamama sebebi veya çok çıkmama sebebi de e, çok fazla internetten izlenme oranları var. Onu birazcık televizyona çeksek e, bence reytinglerde artacaktır diye düşünüyorum. Fragmanı izlediğim zaman e, zaten ben size söyledim, birkaç bölüm sonra Serkan Eda'yı hatırlayacak dedim. Şu an e, içten içe hatırlıyor ve yakında da farkına varacak değerli takipçiler. Zaten bir başrolün diğer başrolü hatırlamama şansı yoktur. Yani bu bir klişedir. Birkaç bölüm sonra hatırlayacak. E, fragmanda gördüğüm çok tatlı bir çift değerli takipçiler. Yani bu çifti e, bir sürü insan partner oluyor. Bu uyum, bu uyum, bu kimya dediğimiz şey bu farklı bir şey. Yani bu iki kişi birbirinden hoşlandığı zaman genellikle ortaya çıkan bir şey. Mesela Medcezir'e bakın. Serenay ve Çağatay'ın oyunculuğu falan tartışılmaz bir şeydi. Ama onların da mesela aşk yaşayacağı belliydi. Hiç şüphesiz. Şimdi baktığım zaman Hande ve Kerem'e e, tamam bir oyun canlandırıyorlar, bir role bürünüyorlar ama bu aşk olmadan da o kadar olabilecek bir şey değil bence. Yani o bakışları falan tamamen iki aşığın birbirine bakabileceği şekilde bence canlandırıyorlar. Fragmanda Serkan Eda'yı net bir biçimde kıskanıyor. Hatta ona hesap soruyor. Yalnız e, masanın altından kalkarken ki o romantik sahnede bence fragmanın en güzel detayıydı. Çok güzel olmuş. E, izlerken beklemiyordum. Şaşırdım hatta. Bence çok güzel düşünülmüş e, ve tam romantik e, komediyi hak eden bir e, dizi olduğunu düşünüyorum. Umarım uzun süreli devam eder ama tadında bırakırlar. E, tadında bırakılmadığı zaman da aklımızda çok güzel kalmıyor. Bu yüzden bazı şeylerin tadında e, bırakılması da bence doğru olan şeylerden bir tanesi olarak düşünüyorum ben değerli takipçiler. Ve e, bana sorduğunuz sorulardan önce şundan bahsetmek istiyorum. Mutlaka görmüşsünüzdür. Sen Çal Kapımı dizisinin oyuncularından Anıl İlter'in hikayesine baktınız mı? Oradaki detayı yakaladınız mı? Şahsen bence yakaladınız. Gerçekten dikkatli izleyenler, ben de yakaladım.
Ya Kerem, Amerika'da kartopunu nasıl atıyorlar abi? Evet. <laughs>
Detay şu: Anıl İlter e, Kerem Bürsin'i çekerken arkadan Hande Erçel geliyor. Ve bence ilk başta kameranın açık olmadığının kanaatinde ve sanki böyle bana mı öyle geldi bilmiyorum. Kerem Bürsin'in sanki elini tutacaktı veya ona bir hamle yapacaktı. O arada telefonu gördüğü zaman sanki birazcık geri çekilerek diğer arkadaşların, rol arkadaşlarının yanına gitti diye düşünüyorum. Bana öyle bir izlenim vardı. Zaten biliyorsunuz on dört Şubat'ta Sevgililer Günü'nde Kerem Bürsin hikayesinde etrafı çekerken, ki ben bu etrafı çekme olayının tamamen e, Kurgu demeyelim de spontane olan bir olay olduğunu düşünüyorum. Yani oradaki amacın bence Hande Erçel'i çekmek olduğu kanaatindeyim. Hande Erçel'i çekiyor ve altındaki not da e, yanlış anlaşılacak türden bir şey değil çünkü kendisi yazıyor. Tamamen böyle bir aşk itirafı gibi ve Hande'yi çekiyor. Şimdi Anıl İlter'in hikayesine bakıyorsunuz. Bu sefer Hande sanki Kerem'in elini tutmak istiyor. Bana öyle bir izlenim verdi. Şu an lütfen yorumlarınızı yazın. Sizin de düşüncelerinizi gerçekten merak ediyorum değerli takipçiler. İki tane e, söylediğim gibi önemli bir konu oldu. Bu arada sizin her zaman yorumlarınızı okuyorum ve bugün de okumaya devam edeceğim. Çünkü orada bir sorular soruyorsunuz ve benim için önemli oluyor. Hatta YouTube kanalımda da onları söylemeye devam ediyorum. Şimdi kimi demiş ki Serkan seni sevmiyorum, Kerem seni seviyorum, inşallah Hande ile evlenirsin. Serkan'ı sevmeme nedeni tabii ki Eda'yı hatırlayamaması, Eda'yı unutması ve e, Selin'e geri dönmesi gibi düşünebilirsiniz. Burada kızmakta haklı mısınız? E haklısınız ama hatırlayacaktır. Büyük aşklar unutulacak türden bir şeyler değil. O da bir e, sonuçta senaryo. E, bence Serkan'dan e, hoşlanmamazlık yapmayın. Hatırlayacaktır. Birkaç bölüm daha var. E, bayılıyorum gerçekten inanılmaz derecede. E, endişem ise bu dizi biterse ne olacak? Daha iyisi onları birlikte dolu dolu aşklarıyla izlemek. Bence dizi bittiği zaman e, hazırda gündemdeyken bu ikili mutlaka bir film teklifinde bulunmaları gerekiyor. Şu süreç bittiği zaman e, insanların sinemaya akın edebileceği bir e, zaman diliminde kesinlikle Hande ve Kerem'in bir aşk filminde ben görmek isterim. Güzel bir kadroyla değerli takipçiler. Çünkü uyumları gerçekten harika. Nihal Sole, Sole İmani. Umarım doğru telaffuz etmişimdir. Sevgilerimi sunuyorum ve şöyle bir şey yazmış. Ondan şahane video Anıl İlter'in storiesi demiş. Ben tabii ki videoyu çektikten sonra Anıl İlter'in e, storiesini gördük değerli takipçiler. Bazen böyle şeyler yazıyorsunuz. Görmediğimizden değil. Önce biz yüklüyoruz sonra onlar atabiliyor. Tuğçe Hanım tekrar tekrar e, bakın o hikayeye, siz de anlarsınız. Bence Hande Kerem'in elini tutmak istiyor ama Kerem uyarıyor, bu benim anladığım. Ben de öyle düşünüyorum. Yani bana da öyle geldi. Hatta sizlere de sordum. Emine Nur Hanım, Tuğçe abla yorumlarınıza bayılıyorum. Gerçekten daha çok Hanker videosu gelsin. Öncelikle e, bizim bu kadar video çekmemiz, e, bu kadar Hande Erçel, Kerem Bürsin çekmemizin sebeplerinden bir tanesi de sizin ilginiz değerli takipçiler. E, ilginize çok teşekkür ederim. Güzel yorumlarınıza çok teşekkür ederim. E, Levent Hamba Bey, e, Sefir'in kızı çok saçmaladı. Nereye bağlayacaklar bilmiyoruz. Bence o final olur. E, bence çok erkenden final olacaktı. E, fakat yurt dışına satmayı düşünüyorlarmış diziyi. Hatta Tuğba Büyüküstün'ü tercih etmelerindeki sebep de yurt dışında çok fazla bir kitlesi olması sebebiyle onu tercih etmişler. Ama e, bence bu hikayede e, Harcanan demeyeyim de hakkını veremediğimiz oyuncular Neslihan Atagül, e, Tuğba Büyüküstün, Engin Akyürek, daha sonra da Uraz Kaygılaroğlu diyebilirim. Bu kadar başarılı oyuncuların e, senaryo yüzünden bence birazcık harcandılar diye düşünüyorum. Yani daha iyi bir e, senaryo olsaydı eminim çok daha iyi yerlere gelecekti. Muhteşem, yani döktürüyorlar. Oyunculuk dediğim bence kesinlikle Neslihan Atagül ve Engin Akyürek diye düşünüyorum. E, Tuğba Büyüküstün çok güzel bir kadın. Gerçekten e, Türkiye'nin en güzel kadınlarında ilk beşte bence. Hatta böyle ilk ikiyi de zorlayabilir. O kadar güzel bulduğum bir kadın. E, Neslihan Atagül'ün oyunculuğunu ben tabii ki daha çok beğeniyorum. Ama siz belki de onu beğeniyorsunuzdur. Ama oyunculuğu da güzel. Sadece bilmiyorum yani Sefir'in kızını tercih etmesi, kendisi de biliyor. Neden Neslihan Atagül e, diziden ayrıldı? Rahatsızlandığı için ayrıldı. Ama neden Sefir'in kızı reytinglerde düştü? E, senaryodan kaynaklı olarak düştü. Bunları bilerek geldi ama bu bir risk midir? Bence risktir. Ama tercih etmesinde bir sebebi illaki vardır diye düşünüyorum. Ee, yine Levent Bey, Sen Çal Kapımı dizisi çok güzel. Bazen yanlış yapıyorlar. Eda ile Serkan'ı ayırıyorlar. O yüzden reyting düşüyor. Ee, bu hafta tavan yapacak inşallah. Biz izlemeden çok keyif alıyoruz. Ayrıca Eda ve Serkan'ı çok seviyoruz. Onları asla kaçırmayız. Ee, zaten onları sevmişsiniz ki e, hala dizi devam ediyor. Ve dizinin e, baktığım zaman güzel, yani nasıl denir? Stabil, ne kötü ne iyi. Şu an e, düz bir çizgide devam ediyor. Bir tık reytingler artmış ama daha fazla artmasını istiyorsanız yayın günü yayın saatinde televizyon başında olun. E, gizlilik anlaşması ile Kerem Bürsin'in alakası ne demişler? Benim başlığıma gönderme yapmışlar. Niye sürekli Hande ile Kerem'i paylaşıyorsunuz? Onlar işini yapıyorlar. E, bence ortada aşk falan yok tarzında bir takipçimiz yorum yapmış. Şimdi gizlilik anlaşması şöyle. Birincisi Hande Erçel'in e, mimarlık şirketiyle yaptığı anlaşma aslında konuydu. Ama Kerem Bürsin de konunun içerisinde olduğu için kapakta ona da yer verdim. Ama zaten Hande ve Kerem yapım şirketiyle bir anlaşma imzalıyorlar. Aralarında aşk varsa da söyleyemezler. Başkalarıyla aşk varsa da bunu dışarıya yansıtamazlar. Bu zaten sadece Hande ve Kerem'e e, özel olan bir durum değil. Bu çoğu yapım şirketinin önceden e, oyunculara imzalattığı türler, e, imza türlerinden bir tanesi değerli takipçiler. O nedenle buna çok takılmamanızı sizden rica ediyorum. Ve bugün e, Hande ve Kerem'le ilgili benim düşüncelerim bu şekilde. Bilal Bey'den gelen videoyu da merakla bekliyorum. Bence onu da mutlaka izleyin. E, videomu beğendiyseniz lütfen beğen yapın, yorum yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşçakalın.